Ben Öznur Sazlar. Eşim tarafından şiddete maruz kaldım. Geçen sene öldürülmeye teşebbüs edildim. Aslında yaşamış olduğum bu ilk şiddet değildi. Sözlü şiddet devam ediyordu ve artık buna dur demenin zamanı gelmişti. Asla pes etmeyin. Güçlü olun. Güçsüz olmak gibi bir lüksünüz yok. Güçlü olmak zorundasınız. Yaşamak için, hayatta kalabilmek için haklarınızı sonuna kadar savunmalısınız. Dayanamadım ve artık ben haksızlığa tahammül edemediğim için direkt karakola gittim. Karakolda hakkımı aradım. İlk uzaklaştırma kararını aldığım zaman 6284'ü o zaman öğrendim. Sonra detaylarını inceledim. Daha sonra korkmamam gerektiğini anladım. Asla pes etmemem gerektiğini anladım. Yani daha önceden alınması gereken tedbirler kadınların başına bir şey geldikten sonra alınması çok anlamsız oluyor. Yani öldükten sonra veya başına yaralanma vesaire geldikten sonra alınan tedbirlerin çok fazla anlamı yok. Asıl bundan sonra hayatta kalanların mücadelesini vermek için mutlaka daha fazla yasanın uygulanması gerektiğini düşünüyorum. Şiddete maruz kalmadan önce haklarımı bu kadar detaylı bilmiyordum. Daha sonra işte haklarımı okuduğum zaman niye dedim uğraşmayayım, yani hakkımı neden aramayayım sonuna kadar. Bu süreç içinde kadın meclislerinden olsun, diğer kadın platformlarından olsun oldukça güç aldım bunlardan. Onların desteğiyle, onların bana verdiği güçle hakkımı sonuna kadar aramaya karar verdim. Hiçbir zaman korkmayın, hiçbir şeyden korkmayın. Haklı da olsanız, haksız da olsanız ölümü hak etmiyorsunuz. Haklarınızı savunun, hakkınızı sonuna kadar arayın. Eğer şiddete maruz kalıyorsanız mutlaka gittiğiniz emniyet birimlerine 6284'ün etkin uygulanmasını talep edin. İstanbul Sözleşmesi'ni çok iyi öğrenin. Haklarınızı bu şekilde arayın. Unutmayın, İstanbul Sözleşmesi yaşatır.